Orada İlayda kuzeniyle gelmiş.
İlayda değil, Melis.
<laughs> Aa Melisa pardon. Aa, nasıl ya söyledim ben onu öyle? Melisa ya büyük. Karıştırdım. <gasps> Çok özür dilerim. Öyle işte birkaç hafta gelmeyince unutuluyorsun. <laughs> Gördün mü? Bu Melisa arkadaşlar. İlayda falan değil bak. Melisa. <laughs> Her gün saat 9.30'da Mavişehir'i, 12.15'te Çiğli'yi Pusulasız Hayat kanalına YouTube'da canlı yayınlıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi bu kamerayı tezgaha sabitleyeceğim. Kilo ihalesini bu kamerayla çekmeye devam edeceğim. Normal çekimimiz şu kamerayla canlı yayın çekimi. Dur dur şuradan ayarlayacağım Fatih. Arkadaşlar <laughs> sağ ol Hacı abi. Geliyorum hemen alacağım onu. Şurada bolca lidaki var. Burada yine lidaki, iri boy sarı istavritler, mırmır var. Bu kasada da lidaki ince minekoplar var. Burada yine lidaki, az bir şey istavrit, birkaç tane barbun görüyorum. Kasanın tamamı istavrit. Şurada yine iri boy sarı istavritler, lidakiler. Oo. Yine burada iri istavritler, lidakiler. İstavrit, lidaki.
Günaydın Fatih Bey. Bugün inşallah balık alacağız.
Ben bundan şey alabilirim.
Bugün ekibimiz de tamam. Günaydın. Cem Bey burada.
Sırf bunun için geldim zaten ben.
Karışık bir kasa olmuş. Her şey var burada. Oo, çok güzel mırmırlar, levrek, lidakiler. Burada yine lidaki, istavrit. Bir tane uskumru mırmır görüyorum. Şöyle kasa bölümünü göstereyim. Kasa bölümünde bolca lidakiler gözüküyor. Şöyle ısparozlar var. Kefaller, ısparoz, kefal. Arkadaşlar asıl çekimi canlı yayın kamerasıyla yaptığım için bunları hemen hızlı geçiyorum. Şimdi o kamerayı devralacağım.
Yakaladım seni.
<laughs> Aynen.
Yakaladım seni.
Melisa babanı çek artık bak çalışıyor.
Senin yüzünden poşetçi olduk, torbacı olduk.
<laughs>
Ya, ya. Bak ne hale getirdim babanı. Torbacı oldu baban sonunda.
Osman amcasının yaveri olacak yakında, o
<laughs>
Evet, şekerler
geçecek oraya.
Evet.
geldi.
Ya bak şekeri kaptı ama.
Şekerleri kaptılar. Evet.
Evet beyler hanımlar hepiniz hoş geldiniz. 960 gram gelen güzel bir levrekle başlıyorum. Bu güzel levreyi böyle olduğu gibi 400 liraya açtım. 410 geldi, 420 geldi, 450 geldi.
500.
500 diyorlar 3 yerden, 510 geldi. 510'dan fazla, 520 geldi, 530 geldi. 540 geldi, 550 geldi. 600 diyorlar arkamdan. Yaz arkaya. 600 gitti abi.
Bir tane bir levrek vardı zaten o da.
Ah.
<laughs> Kaptırdın mı?
Ben daha çok artar diye bekledim ama.
<laughs> Ama kiloyu geçse de hiç şansın yoktu. Evet beyler 1 kilo 400 gram gelen bu güzel granyozları satıyorum. Levrek ayarında balıktır arkadaşlar. Kılçığı yoktur. Bu güzel balığı böyle olduğu gibi 300 dedim. 300'den fazla veren var mı? 350 geldi. Yaz abi sol tarafımıza gitti 350 lirayla. Eyvah yandık senin babanla yandık.
Yandı. <laughs>
Ha? Evde dövermiş. Sen merak etme diyor.
Gene yedik dayağı. Gene yedik dayağı.
<laughs> Evet beyler bir kilo güzel kaba lidaki geldi.
Evet.
Buraya 250'yi açtım. Buraya 250. Yaz bir tane 250 gitti abi peşin para karşıda. Evet geliyor gene güzel yeni balıklarımız geliyor beyler. Geldi geldi. Evet beyler gene güzel bir kilo kaba lidaki. Burayı da 200 dedim. Burayı da 200. Yaz bir tane 200 gitti abi bu güzel lidakimiz. Evet birer kilo geliyor arkadaşlar. Bu güzel lidakiler. Burayı da 200. 200'den fazla veren var mı? Yaz abi 200 gitti tam karşında kardeşim. Minik. Hayrola telefonla ilgileniyorsun. He? Ah levrekler geldi bak kaçmamış.
Telefondan izliyor. <laughs>
Tam porsiyonluk levrekler var beyler.
Telefondan sana bakıyorsun abi. <laughs>
Ey maşallah iki tane daha koy abim. Tam porsiyonluk bunlar beyler. 1 kilo 700 gram. Bu güzel porsiyonluk levrekler. Buraya olduğu gibi 500 dedim. 1 kilo 700 gram beyler. Buraya 500'den fazla veren var mı? Yaz solumuza gitti. 500 lirayla ispendeklerimiz. Bir tane mavrakimiz geldi beyler. Yumurtalı 900 gram geliyor. Burayı da 200 dedim. 200'den fazla veren var mı? Yaz abi 200 gitti hanımefendi de. 200 lirayla burada. Evet beyler güzel isparozlar geliyor. Sabah suyu isparoz bunlar. Bir tane de istavrit koy üstüne. Ey maşallah be. Ey maşallah be. Çok güzel bir menü beyler. 1 kilo 800 gram geliyor. İçinde bir güzel sarı kızımız var. Burayı olduğu gibi 300 dedim. Hepsine 300 beyler. Hepsine 300. Yaz abi 300 gitti bu da. Peşin para geliyor. Şurada Serkan sen arkanda. Lidakilerden gel abi. Ha. Evet beyler. Güzel lidakilerimiz devam ediyor. Beyler birer buçuk kilo isteyen, 2 kilo isteyen seslenebilir. Evet gene güzel bir kaba lidakimiz devam ediyor. Burayı da 200 dedim. Bu 200 burada. 210 geldi. 220 geldi. 230, 240 geldi. 50 diyor adam buraya. Yaz abi 250 gitti soluma. Bu güzel balığımız.
Evet, 1 kilo 180 grama yakın beyler. Burayı da olduğu gibi 200 dedim. Burayı da 200. Beyler 1 kilodan fazla bu lidaki. Burayı da 200. Yaz abi 200 gitti solumuza bu da.
Kaç oldu? 200.
Evet. <clears throat> Minik ne alacağım bu hafta? Söyle bakalım. Baban yanımda hiç ses çıkmıyor. Evet beyler 1 kilo 160 gram geliyor bu güzel lidakimiz. Burayı da 200 dedim. Kaba lidaki beyler. Burayı da 200. Yaz dedi bak.
Aa.
Bak. Bak. Ha.
Aa.
Ha, minik kaptı balığı. Hadi bakalım.
İlayda sürpriz yaptın ya. Ha İlayda dedim, kızmadı bak.
Evet.
Melisa.
1 kilo 200 grama yakın beyler. Bu güzel lidaki. Burayı da olduğu gibi 200 dedim. Burayı da 200. Yaz bunu da 200 gitti abi. Peşin para karşıda.
İyi ki duymadı yine.
Evet sarı kızlar geliyor beyler. Şükrü mü bu? İdris mi? Evet sarı kız isteyenler burada. Geldi. Evet beyler bu güzel sarı kız satıyorum. Burayı 300 dedim. Bu sarı kıza 300.
310.
Yaz abime 10 lirayı sana bıraktım abim benim. <laughs> Veriyorlar dediğimde 310 dersin. Evet geliyor gene güzel bir kilo sarı kızımız beyler. Evet 1 kilodan fazla fazla. Bu güzel sarı kıza da 300 dedim. Burayı da 300. Evet beyler. Burayı da 300.
Yaz Osman abi yaz.
Yaz. Ana.
Ya.
Bak koçuma bak benim.
Parayı gönder.
Parayı Remzi. Ha.
Onlukları yolla. Alayım lan dur. Kalsın mı Remzi bu?
Evet beyler sarı kızlar devam ediyor birer kilo. Bu güzele de 300. Burayı da 300. Sarı kız isteyenler. Sabah suyu bunlar beyler.
Yaz Remzi'ye para aldı galiba.
Çevir abi.
Elleri titriyor valla. Kalsın mı Remzi? Balığı biraz
3 tane Meksikalı koysak ilk önce istersen.
Bunları koyalım.
Bir de mırmır at. Bir mırmır da burada var.
Melisa ne yapacağız o balıkları şimdi size gene?
Evet beyler. 2 tane mırmır, 3 tane minekop, bir tane barbunu var. Bu güzele böyle oldu gibi 250 dedim.
Yaz.
250'den fazla veren var mı? 300 diyor solumda. Yaz abi, severim böyle müşteriyi. Bayılırım.
Paranın tadını kaçırmaz.
Heh, tadını kaçırmaz değil mi?
Tadını <laughs> Ne diyor?
Yapma ya.
Arada tadını kaçırma diyor.
Evet, paranın tadını kaçırmıyormuşum. Evet beyler.
Ben harcıyorum ki ben başka bir şey bilmiyorum.
1 kilo 300 gram gelen bu Meksinarlara olduğu gibi 150 dedim. 150'den fazla veren var mı? 160 geldi. Yaz abi 160 gitti tam karşımızda.
İyi yatakta ama.
Evet geliyor gene güzel kabalidakilerimiz devam ediyor beyler. Bu güzel kabalidakiye de burayı da 200 dedim. Burayı da 200. Kabalidak beyler uyumayın. Yaz bir tane karşıya. 200 lira gitti bu karşıda.
Fena değil fiyatlar.
Kabarıklık 200.
Burada.
Yani evet.
Evet beyler 1 kilo 160 gram geliyor bu güzel lidaki. Burayı da 200 devam ediyor. Bu güzel kaba lidakiye de 200.
Adam kafa. <laughs> İnşallah kardeşim bekleriz. Biz de buradayız. Görüşürüz.
Ey maşallah. Evet beyler ızgaralık sarı kızlar geldi. Bu güzel yeni sarı kıza 350 dedim. 350'den fazla veren var mı? Yaz abi 350 gitti sarı kız. Orada. Evet yeni sarı kızlar devam ediyor beyler. 1 kilo 200 gram. Olduğu gibi 400 dedim. 1 kilo 200 gram beyler. Yaz bunu da 400 devamını abi. Evet sarı kızlar geliyor beyler. 1 kilo 200 gram. Bu güzel sarı kıza da 400. Burayı da 400. 1 kilo 200 gram beyler. Burayı da 400. Çevir bunu abi. Evet kabalidaki geliyor beyler. Altısı 1 kilo yeni balık. Burayı 250. Burayı 250. Evet beyler bu güzel kabalidaki 250. Tamamdır kaldır abi. Bugün çok şey bekleme abi.
O kabaydı. Evet.
Bugün hava güzel olduğu için yalnızca gezmeye çıktık. Evet beyler 1 kilo 100 gram gelen bu güzel mavrakiye böyle olduğu gibi 150 dedim. Bu güzel kefale 150. Yaz abi sağımıza gitti 150. Buyur abim benim. Evet beyler meksinarlarımız geliyor. 1 kilo 200 gram 2 tane. Burayı da 150. 150 orada. 160 geldi. 170 geldi. 180 geldi. Yaz abi 180 gitti. Ahmet hocam size geliyor. Serkan yakala.
150 150.
Evet beyler gene 3 tane meksinar 1 kilo 300 gram geliyor. Burayı da olduğu gibi 200 dedim. Burayı da 200. Çevir bunu da abi. Ve hepsini koy bakalım üstüne abi. 2 de lidaki bir zarganası var beyler. 1 kilo 700 gram geliyor. Hepsine böyle 250 dedim. Hepsine 250. Bedava dedim bunu beyler. Uyumayın.
Kaçırdı. Baba dedi.
Yeni levrekleri kim getirdi Ahmet?
Ona istedi baba vermedi. <laughs> Ona kızıyor.
He. Yeni gelmiş o balık. Şimdi geldi ha. Yeni gelmiş o balık.
Melisa kameralara yakalandın yalnız.
Evet beyler 3 tane barbun 2 tane granyoz 700 gram geliyor. Olduğu gibi 200 dedim. Yaz abi 200 gitti burası. 4 tane barbunu var. Minik. Ver arka tarafa. Aferin.
<laughs>
Parayı da almayı unutma. Heh. Parayı da.
Parayı, parayı, burayı.
Parayı. Evet beyler 1 kilo 100 gram gelen bu güzel lidakiye burayı da 200. Burayı da 200. 1 kilo 100 gram beyler. Burayı da 200. Çevir abi. Çevir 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 hiç durma.
Tek bir levrek. Bir mırmır. Bir barbun koy bakalım abi. Evet beyler, bir tane mırmır. Bir tane levreğimiz var. Bir tane güzel barbunumuz var. 600-700 gram. Burayı olduğu gibi böyle hepsine 200 dedim.
Yaz.
210 geldi. 220 geldi buraya. Yaz abi, 220 gitti burası peşin para karşılığında. Evet, bekar işi lidaki geliyor beyler. Bekar işi 780 gram. Olduğu gibi 150 buraya. Burayı 150. 780 gram beyler. Evet, 1 kilo 300 gram içinde bir topanı var bu isparozların. Burayı da olduğu gibi 150 dedim. Hepsine 150. 1 kilo 300 gram beyler. Çevir abi. Şarkılar bizi söyleyecek bugün. <laughs> Evet, iri mırmır geliyor. Evet beyler, iki tane iri mırmır 800 gram geliyor. Ve olduğu gibi 300 dedim. 300'den fazla veren var mı? 310 geldi. 320 geldi. 33 yerden. Yaz buraya gitti abi 330 lirayla. Koy abi. Evet beyler. İki tane levrek, bir tane çipura 980 gram geliyor. Burayı böyle olduğu gibi 350 dedim. 350, 360 geldi. 370 geldi. Yaz arkaya 370 gitti. Arkada.
Arkadaşlar o çizgili paşa barbunlar var.
Evet beyler, gene güzel.
Onunla karıştırıyorlar bazen. Antalya'da çoktur mesela.
1,5 kilo yapalım.
Onlar çok ucuz olur.
1,5 kilo bu güzel lidaki geliyor arkadaşlar.
Pazarlarda da çok fazla var.
1,5 kilo. Burayı olduğu gibi 250 dedim. 1,5 kilo beyler. Buraya olduğu gibi 250. Çevir abi.
İri kaya barbunlar 1000 liradan başlar arkadaşlar. 1000 liranın altında kaya barbunu iri bulamazsınız.
Hay maşallah, mırmırlara bak. Evet beyler, birer kilo, dördü bir kilo gelen bu güzel mırmırların. Buraya 350. 350'den fazla veren var mı? Yaz abi, bir tane 350 gitti. Evet beyler, gene güzel mırmırlar devam ediyor. Kal. Evet beyler, 5'i bir kilo gelen bu güzel mırmıra. Burayı da 300 dedim. Burayı da 300. Yaz bir tane daha solumuza gidiyor 300 lirayla. Evet. Evet beyler. Gene altısı bir kilo gelen. 1 kilo 100 gram beyler. Burayı da 300 dedim. Yaz bir tane daha 300 gitti abi.
Arkadaşlar hamsi de Karadeniz'de tutuluyor ama 250-300'e bile kadar çıkıyor fiyatı.
Evet beyler. 1 kilo geldi, içinde mırmırı var iki tane bu güzel lidakinin. Burayı da olduğu gibi 200 dedim. Burayı da 200. Yaz arkaya gitti abi 200 lirayla.
İstersen bir de köpük alın hepsini bir yere gidecekseniz bir yere gidecekseniz.
Evet granyozlar geliyor. Minik üşüdün mü? Bir tane daha şeker iste. Verdi.
<laughs>
Avantaya bak ya, koy cebe gitsin. Koydu mu cebe? Tamam, indirmişik cebe.
İki tane.
Evet beyler, 1 kilo 200 gram gelen bu güzel granyozlar beyler. Kılçık yok bu balıklarda arkadaşlar. Buraya olduğu gibi 200 dedim. Yaz bir tane 200 gitti abi, peşin para. Şurada abimizde. Evet geliyor beyler, 1 kilo güzel kaba lidakimiz geldi. İçinde bir tane çipraya yakın balığı var. Buraya 250. Buraya 250. İçinde bir çipraya yakın balık var beyler. Buraya 250. Koy iki mırmır, bir de sarı kız at yanına. Bir de veya kaba at yanına. Bir tane daha kaba var mı? Evet beyler, 1 kilo geliyor, içinde iri mırmırı da var. Burayı da olduğu gibi 200 dedim. 200'den fazla veren var mı? 210 geldi. 220 geldi. Yaz sağıma gitti 220 lirayla. Geliyor baba. Buyur. Evet beyler, 1 kilo bu iri sarı kızlara. Burayı da 300 dedim. Burayı da 300. Oh, 1,5 mu yapacak? Ya 1,5 bunlardan. Evet arkadaşlar, bir tane eksik geldi galiba hata. Evet beyler, 1 kilo 600 grama yakın bu güzel lidaklerin hepsine 300 dedim. Hepsine 300. Şöyle. Adnan ne yapıyor yavrum? Ana Moskova gelmiş. Anam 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 anam, Moskova kalamar. Erkek kalamar bu beyler.
Ha, ondan mı acaba?
Erkek kalamar. Çektin mi sen bunu hiç?
Değişik bak.
Evet beyler, buraya isteyen var mı? Böyle bir yüzlük burası.
Yaz.
3 yerden 100 geldi.
Yaz.
150 geldi. 160 geldi. 170 geldi. 180, 200 diyor adam. 210 geldi. Yaz abi. Vallahi erkek kalamara bak lan. Bravo lan kalamar sana.
Kalamarın erkeğini bile biliyorsun ara, helal olsun sana be.
Aa. Helal.
Ayıp ediyorsun kardeşim benim.
<laughs> Doğan mı aldı onu?
<laughs> Evet beyler.
He, Doğan aldı onu.
1 kilo 100 gram geliyor bu güzel sarı kızlar beyler. 1 kilo 100 gram bu sarı kızlar. Burayı da 300. Yaz abi, bir tane 300 gitti. Ey güzelim benim be.
Pazartesi hariç haftanın 6 günü var mezat arkadaşlar. Saat 9.30'da.
Evet beyler. Anam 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 sarı kızlara bak. 1 kilo 300 gram geldi beyler. Olduğu gibi 350. Hepsine 350 beyler.
1 kilo 400 gram geliyor bu Meksinalar beyler. Olduğu gibi 200 burayı. Hepsine 200. Çevir.
Karşı göstersene şunu bize be.
Dayı bak.
Erkeği nerede bunun?
Evet.
Göster şunu bize be.
Göstereyim ya.
Geçti.
Erkekler mi geliyor? Bu erkek kalamar. Hayır. Ne farkı var? Bu öbür kalamarla arasında var ya dünya kadar bir fark var.
Bu mu makbul? Makbulü bu mu Osman?
Fark konusunda bu etlik.
Ben sana söyleyeyim.
Geçerli olan bu mu diyorlar? Etlik bu.
Bu erkek kalamar, özürlü kalamar bu. Bak bu kanatları ters.
Özür.
<laughs> O nereden çıktı lan?
Denizde görmüş mü diyor onu diyor.
Ha?
Otistiktir o.
Denizde görmüş mü
Erkek kalamar ya. O etliktir o. Öbürü gibi değildir.
Bu mu makbul Osman?
Ha? Yok ya öbürü makul ama.
Öbür.
He. Bunu kasayla satıyorlar.
Baba.
Alın diyorlar kıyma yapın.
Yanlış söyledi otistik.
<laughs> Evet beyler bu güzel bir kilo lidakiyi satıyorum. Burayı 200. Bu bir kilo lidakiye 200. Çevir abi.
Kız rengi niye öyle diyor?
Bunu şeyle satmazlar kiloyla. Ama dükkanlar aldığı zaman kalamar diye satıyor.
İlk defa gördüm bu renk kalamar.
He, erkeği bu.
Tamam 50 versene.
Evet beyler gene güzel bir kaba lidaki. Burayı da 200. Burayı da 200. Çevir abi. Gene. Heh maşallah be. Kuzu gibiler valla. 1 kilo 100 gram geliyor beyler bu güzel sarı kızlar. Burayı olduğu gibi 350 dedim. Burayı 350. Ramazan geldi Ramazan. Levrek gel abi. Levrek gel abi. Atla oraya abi atla. Atla abi. Atla dur dur.
Oo, bunlar yeni geldi herhalde. Yeni geldi. Değil mi? Görmez.
Kardelen getir.
Evet.
Evet beyler. 1 kilo 900 gram geliyor bu güzel levreğimiz. Bunun kilosuna da 800 dedim. Evet beyler. Bunun kilosuna 800.
Yaz abi.
Yaz abi.
Kaç kilo?
1 kilo 900. 1500 mü yapıyor?
1520.
Ben buna abimi de gördüm.
1520.
Evet beyler gene canlı canlı geldi bir levreğimiz. 1,5 kilo geliyor. Canlı canlı beyler. Bunun da kilosuna 800. 800'den fazla veren var mı? Yaz abi. Bu da 800 gidiyor.
Kaç kilo?
1,5 abi.
Oo.
Evet çocuğuma zargana.
Zarganalar da güzel.
Zarganalar geldi. Asıl babaya.
Geldi. <laughs> Hadi.
Evet 680 gram.
Melisa.
Bu güzel zarganalara olduğu gibi 200 dedim.
Yaz.
3 yerden 200 var. 250 geldi. Yaz abi 250 gitti 100 zargana. Yani al abim benim.
Çocuğuma zargana
Melisa kaçırılır mı o zarganalar?
Babamın kafasını yedireceğim diyenler.
<laughs> Evet zarguşlar gitti. 1,5 kilo bu güzel topanlara. Olduğu gibi 150 dedim. Hepsine 150. Güzel bir balık arkadaşlar. Buraya 150. Çevir abi. Tamam kaldır bunu abi. Gel. O çıkarmadığımız kasayı gel. Heh.
Evet 1,5 yap abi, 1,5. Evet arkadaşlar 1,5 kilo lidaki isteyen var mı güzel lidakiler? Böyle olduğu gibi 250. Yaz bir tane 250 abi. Evet beyler. 1,5 1,5 gel abi. 1,5 1,5 gitsin millet. Ramazan geldi. 1,5 1,5 geliyorum arkadaşlar. Burayı da 250. Burayı da 250. 1,5 kilo arkadaşlar. Yaz bir tane daha. 250 gitti abi. Evet. 1 kilo 600 gram beyler. Burayı da 250. Yaz bir tane daha kardeşimize. Evet, bekar işi kaldı. 680 gram. Bir yüzlük hepsine. Hepsine bir yüzlük.
Yaz.
Yaz bunu da miniye.
Oh. <laughs> Oh.
Anamı ağlattın diye. Gene ucuzlara alıyor bak.
Melisa aldı zini.
Seni düşünüyor gene. Gene seni düşünüyor.
Ya sen bizim için çalışmıyor mu zaten?
Evet.
Ne?
Sen bizim için çalışmıyor mu diyor.
Allah Allah.
<laughs>
Ben senin için torbacılık yapıyorum burada.
Bak. <laughs>
Ha?
Evet beyler. Gene güzel bir kilo geldi.
Beter ya.
Bu güzel kabalidaki. Burayı da 200. Burayı da 200. Çevir abi. Buranın şarkısı bu kadar. Yani görüşürüz. Görüşürüz abim benim. At şuraya at. Lidaki de at. Karışık bir tane yap. Evet içinde barbunu, sarı kızı, bir tane daha lidakisi, granyozu, her şeysi var içinde beyler. Olduğu gibi 200. İçinde barbunları da var beyler. Hepsine 200 yaz abi. Barbunları yeter be, iki tane barbunu var be. Evet beyler, 600 gram 4 tane lidaki, bir yüzlük burayı. Burayı bir yüzlük. Bekar işi beyler. Burayı bir yüzlük. Cem sana yedireyim lan. Bugün sen de yemezsin balık abi.
Oh balık da maşallah.
Evet abi ya.
Daha bitmedi. <laughs> Kolumuz koptu. Vallahi billahi ya.
Aldır işte ya. Evet. Evet beyler. Güzel sarı kızlar geliyor arttırmadan. Kilo 300 beyler. Evet sarı kız isteyenler kilo 300 beyler. Sarı kız isteyenler.
Arkadaşlar istediğiniz bir balık var mı? Levrek bitti abi. Çipura bitti. Kaba lidakilerimiz var. Başka yok. Ya işte bak buradan güzel balıklar abi.
Bir tanesi.
Bir tane yok, öyle bir iri balığım yok abi. Bir buçuk bir buçuk yap abi böyle. Arkadaşlar 1,5 kilo lidaki gibi. Hem de boylu olanlar beyler. Arttırmadan 250 beyler. 1,5 kilo 250. 1,5 kilo 250.
Yaz abi yaz.
Yaz bir tane. Beyler arttırmadan veriyorum bitsin diye. Ramazan bugün. Evet beyler. 1 kilo 200 gram. Burayı da hepsine 200. 1 kilo 200 gram. Yaz bunu hanımefendiye. 200 lira. Ramazan bugün herkes yesin diye çıkarıyoruz beyler. Sarı kız. Yani koy koy irilerden. Evet kaba lidaki isteyenler. Evet 1 kilo 100 gram beyler bu güzel kabaya. Burayı da 200. Kaba lidaki bunlar beyler. Burayı 200.
Yaz.
Yaz abi 200 gitti bu da.
Vay. Şu da senin.
Evet iri sarı kızlar geldi beyler.
Bu da senin değil mi?
1 kilo 200 gram geliyor. Burayı olduğu gibi 300 dedim. Yaz bunu da kardeşime. Gel böyle abi. 300 abi. Evet beyler. Bir tane kaba lidaki. Evet 1 kilo 100 gram geliyor bu güzellerde. Buraya da 250. Yaz bunu da arkaya 250 abi.
Devam.
Evet beyler yetişen alıyor. 1,5 kilo geliyor lidakilerimiz beyler. 1 kilo 600 gram. Buraya da 250. Buraya da 250. Evet. Arkadaşlar balık alacak olan gelsin. Buradan beğensin alsın beyler.